O kadar korunaklı geldi ki inanamadık, böyle aç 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 <laughs> bitiremedik gibi oldu. Gerçekten yapan arkadaş fotoğrafla birebir yapmış. Ressamın eline koluna sağlık. Çok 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 teşekkür ediyoruz. Bizi çok mutlu etti.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
O kadar korunaklı geldi ki inanamadık, böyle aç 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 <laughs> bitiremedik gibi oldu. Gerçekten yapan arkadaş fotoğrafla birebir yapmış.